A, B, C, D, E ve F adlı altı arkadaş bir uçurtma şenliğinde uçurtma uçurmaktadır. Buna göre aşağıdakilerden hangi iki arkadaşın yerleri en kuzeydedir diyor. Evet arkadaşlar, A'nın yeri F'nin yerinin otuz metre doğusundadır. O halde şöyle yapabilir miyiz? F'yi buraya yazalım. otuz metre doğusuna da A'yı yerleştirelim. Peki devam edelim arkadaşlar. D'nin yeri F'nin yerinin kuzeydoğusunda. O halde F'nin kuzeydoğusunda olduğuna göre de şu şekilde D'yi yerleştirebiliriz. E'nin yerinin güneyin doğusundaymış D. O halde E'nin güneydoğusunda olduğuna göre bakın güneydoğu bu yönde. Devam edelim arkadaşlar yerleştirmeye. B'nin yeri E'nin yerinin otuz metre doğusunda. E'nin otuz metre doğusunda olduğuna göre B, B de bu şekilde burada. D'nin yeri C'nin yerinin otuz metre doğusunda. D de C'nin otuz metre doğusundaysa C'yi de bu şekilde yerleştirebiliriz arkadaşlar. O halde sanıyorum yerleştirme yaptık. Buna göre aşağıdakilerden hangi iki arkadaşın yerleri en kuzeydedir diyor. Bakın kuzey en yukarıda olandı. E ve B en kuzeydedir. O halde doğru yanıtımız A seçeneğidir.